Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Emniyet Müdürüm, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, değerli daire amirlerim, saygıdeğer oda başkanlarım, saygıdeğer katılımcılar ve değerli basın mensubu arkadaşlarım. Sertifika törenimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada BEBKA destekli eğitimimizin sertifika töreni için toplanmış bulunuyoruz. Bilindiği üzere BEBKA adını da faaliyet gösterdiği illerimiz olan Bursa, Eskişehir, Bilecik Kalkınma Ajansı'dır. Bizler İznik Ticaret ve Sanayi Odası olarak kayıtlı işletmelerimize ve üreticilerimize çağın gereklerini ve yeniliklerini duyurmak, rakipleri karşısında güçlü olabilmeleri için firmalarımızın bilinçlenmesini sağlamak, daha profesyonel işletmeler ve çalışanlara yararlanmak amacıyla İş Adamları Akademisi projesini hazırladık. BEBKA desteğiyle uygulanan bu proje kapsamında TSK eğitimi uzmanları, pazarlama yönetimi ve satış teknikleri, finans yönetimi ve teknikleri, iyi tarım uygulamaları, kalite bilinci, müşteri memnuniyeti ve müşteri ile etkili iletişim teknikleri, personel yönetimi adlarında eğitimler vermişlerdir. Bu eğitimlerden değerli katılımcılara fayda sağlamış olduğunu umarak bundan sonraki projelerde de beraber olmak dileğiyle konuşmamı TKS Şirket Müdürü Tülin Tüzün Hanımefendi'ye devrediyorum. Teşekkür ederim.
İş Adamları Akademisi programını birlikte gerçekleştirdik. Bu anlamda ben özellikle İznik Ticaret ve Sanayi Odamızı tebrik etmek istiyorum. Bahsettikleri gibi 4 uzman eğitmenimizle beraber BEBKA'nın ihalesini alarak İznik Ticaret ve Sanayi Odası'nda biz bu eğitimi beraber gerçekleştirdik. Şunu açık yüreklilikle söylemem gerekiyor ki burada bahsedilen bütün eğitim başlıkları normalde tek birer proje kapsamında değerlendirilecek olan eğitim başlıklarıydı. Ancak özellikle odamızın vizyoner bakış açısıyla bir iş adamının veya bir girişimcinin ihtiyaç duyabileceği müşteri memnuniyeti, kalite bilinci, özellikle bölgemizin ihtiyacı olan iyi tarım uygulamaları, hepimizin ihtiyacı olan finansman yönetimi gibi konularda bunların tamamını içerecek şekilde bir program düzenlemeleri özellikle kendilerine, üyelere fayda sağlamasını amaçlamışlardır. Çok başarılı bir programdı ve bunu başarıyla tamamladık. Bugün de inşallah katılımcılarımıza sertifikalarını vereceğiz. Baktığımızda eğitimimizde pazarlama yönetimi ve satış teknikleri başlığında 26 kişi, Müşteri memnuniyeti ve müşteri ile etkili iletişim teknikleri başlığında 22 kişi, kalite bilinci ve yönetimi başlığında 20 kişi, personel yönetimi başlığında 19 kişi ve finansman yönetimi başlığında 19 kişi, iyi tarım uygulamalarında başlığında da 23 kişi olmak üzere toplam 129 kişiye ulaşılarak toplamda 1161 adam saat eğitim verilmiştir. Burada aslında rakam gerçekten çok yüksek. Hepimiz çağın gereklerine göre kendimizi, çalışanlarımızı iyileştirmek, geliştirmek zorundayız. Ve odamız bu eğitimler zinciriyle buna gerçekten BEBKA'nın finansmanı ile büyük bir destek sağladı. Baktığınızda eğitim belki küçük gibi görünüyor ama insanların bakış açısını değiştirmek anlamında çok kapsamlı. Bunu şöyle de biraz daha gözünüzde somut hale getirebiliriz. Örneğin buraya katılan işletmelerden 50 işletmenin müşteriye bakışında, finansman yönetiminde, satış tekniklerinde, pazarlamada veya diğer konularda iyileştirme sağladığımızı varsaysak, burada muhakkak ki kendi işletmelerinin cirosunda, müşterilerinde ve İznik için faydalarında artış olacaktır. Bu 50 işletmenin her birinin 5 tedarikçisi olsa, bu durumda 250 işletme fayda sağlamış olacaktır. Her işletmenin ortalamada 5 çalışanı olsa, bu 5 çalışanının da 250 işletmeyle 750 kişi fayda sağlamış olacaktır. Haliyle burada çalışanların yönetimidir, cironun artmasıdır, memnuniyetin artmasıdır derken bölgeyi de düşündüğümüzde her kişi bir Türk ailesinde 4 kişiden oluşsa bu proje kapsamında biz aslında 3000 kişiye kadar uzun vadede ulaşmış oluyoruz. O yüzden yapılan bütün çalışmalar aslında çok faydalı. Özellikle vizyonumuzu geliştirmek için, çağın gereklerine ayak uydurmak için yapılan her çalışma çok faydalıdır. Bu nedenle özellikle ben bölgenin ihtiyaçlarını ve üyelerinin beklentilerini ön planda tutan İznik Ticaret Sanayi Odamıza ve gerçekleştirdiği faaliyetlerde destek veren tüm kurumlarına gönülden tebrik ediyor. Bu kurum adına eğitim vermiş olmanın verdiği gururla hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben de konuşmamın hemen başında İznik Ticaret Odası'na teşekkürle söze başlamak istiyorum. Bugünkü bu program ya da böyle bir programa imza atmak gerçekten önemli. Yaptığımız işi bilinçli yapmak ve farkında olarak yapmak çok daha önemli. Çağımız teknoloji çağı, gelişim çağındayız. Sürekli her alanda kendimizi yenilemek zorundayız. Her ne kadar yılların tüccarı da olsak, atadan dededen tacir de olsak, artık çağımızda insan kendini ne kadar yetiştirirse, ne kadar iyi ifade ederse o kadar fazla kişiye ulaşma imkanına da sahip olacaktır.
Bu nedenle sadece iş adamlarına yönelik olarak algılamamak lazım. İnşallah bundan sonraki dönemleri de genç girişimcilere, bayan girişimcilere ve farklı toplumun farklı kesimlerin de farklı bu tarz eğitim çalışmaları yapmak lazım. Bu nedenle BEPKA'ya da huzurlarınıza teşekkür ediyoruz. Bir bölgesel kalkınma ajansı. Geçtiğimiz dönemde bu kalkınma ajanslarının kuruluşu ile ilgili kanun çıkartırken mecliste epey zorlanmıştık kıymetli hemşehrilerim. Sadece bu ajansların bakın bugüne kadar bölgemizde sadece BEPKA'yı düşünün, yaptıkları faaliyetleri düşünün ve sağladıkları yararı düşünün. Ama buna rağmen mecliste biz bölgesel kalkınma ajansları çıkartırken Türkiye'yi satmakla itham edildik, Türkiye'yi bölmekle itham edildik, birçok ithamlarla karşı karşıya kaldık. Sadece BEPKA ile ilgili de değil. Bakın bir yandan belediye başkanımız İznik'in güzelleştirmesi için çalışıyor. Bir yandan özel idaremiz işte kaymakamlık eliyle burada yatırımlar yapıyor, çalışmalar yapıyor. Diğer taraftan ticaret odası. Şunu ifade etmek istiyorum. Herkes eğer üzerine düşeni yaparsa inanın İznik'in kalkınması, kabuğunu kırması işten bile değil. Çok şükür son dönemlerde İznik'in altyapısını hızlı bir şekilde oluşturmaya başladık. İnşallah bundan sonra turizmin İznik'e kazandırılması noktasında önce altyapımızı hızla yerine getireceğiz. Daha sonraki aşamada da inşallah sizin gibi eğitimli, kültürlü insanların sayesinde İznik'i bu çağda olması gereken noktaya hep beraber koyacağız. Kıymetli hemşehrilerim, Türkiye'nin özellikle son yıllarda ekonomik alanda sağladığı yarar ortada. Bakınız, 2023 vizyonu hedeflerini ortaya koyduk biz. 2023'te Türkiye'nin gelmesi gereken noktayı hedef olarak kendimize belirledik. Ne dedik? 2023'te 500 milyar dolar ihracat dedik. 2002'de Türkiye'de ihracat yaklaşık olarak 30-35 milyar dolar civarındaydı. Bugün 152 milyar dolar seviyesini aştık. Bakınız, bu ihracatı biz mevcut sanayiyle, mevcut yapıyla değil, sizler gibi girişimciler sayesinde elde edeceğiz. Türkiye'nin şu anda elinde olan en büyük cevheri girişimcisidir. Sizler gibi girişimciler bizim için çok önemli. Bakınız, Sayın TOBB Başkanı Rıfat Selçukluoğlu'nun geçen günlerde anlattığı bir başından geçen bir olayı anlattı. Çok önemli gördüğüm için ben de anlatmak istiyorum.
Orta Afrika ülkelerinden birine seyahat ediyorum diyor. Türkiye'nin büyükelçiliği yok. Yani gideceğimiz noktada da ne var ne yok hiçbir şey bilmiyoruz diyor. Baktım uçakta bir Türk de benimle beraber iş adamı geliyor. Sordum diyor, nereye gidiyorsun? İşte ne iş yapıyorsun? Kumaş, perdeli kumaş işi yapıyorum diyor. Nereye gidiyorsun? Pazarlamaya gidiyorum. Daha önce gittim mi? Hiç gitmedim dedi. Dil biliyor musun? Dil de bilmiyorum. Peki nasıl anlatacağım, nasıl pazarlayacağım kendimi? Sadece diyor çantasını kaldır, numarlarımı aldım, göstereceğim. Alırlarsa siparişini vereceğim, geçeceğim diyor. 2 sene sonra o ülkenin bir numaralı tedarikçisi olmuş bu arkadaşımız. Bizim girişimcimiz çok çok önemlidir. Ülke olarak çok şükür canlı bir vatandaş nüfusuna sahibiz, girişimcimize sahibiz. Bu nedenle bu tarz toplantıları, bu tarz eğitim toplantılarını hafife almamak gerektiği inancıyla bugün sertifika alacak olan arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.